Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Arslan. Bu videoda YouTube işinde gerçekten iyi para var mı? Eğrisiyle doğrusuyla samimi bir şekilde sizlere bu konuda cevap vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, YouTube normal bir işte çalışacak ve hayatta ticaret yaparak dahi kazanamayacağınız paraları size kazanma ihtimali olabilir. Veya tam tersi, aylarca, yıllarca uğraşarak zamanınızı boşa harcayıp elle tutulur hiçbir şeyde kazanmayabilirsiniz. Hepsi ihtimal dahilinde. Fakat YouTube'da şöyle bir olay var. Başka hiçbir işe bu kadar hayal ettirmez. Yani düşüncelerinize bir video ile yayınlıyorsunuz ve dünyanın her yerindeki insanlar sizin bu videonuzu izleniyor ve şansınız daha fazla oluyor. Gerçekten büyük ve değerli bir iş. Başka hiçbir sosyal medya platformunda video izletirip de bu kadar para kazanabileceğiniz bir mecra yok. Ne Instagram, ne TikTok, ne Twitch, ne başka sosyal medya platformlarında uzun ya da YouTube'dan daha fazla para kazanamazsınız. Özellikle bu bilgiyi vermiş olayım. Şimdi ve gelelim asıl sorumuza cevabına. YouTube'da gerçekten iyi para var mı? Eğer bu işi hakkıyla yaparsan, iyi sayılarda izlenme elde edersen cevabım evet ve kesinlikle çok iyi paralar kazanabilirsin. Şimdi biraz daha YouTube'dan para kazanmanın derine inmeye çalışıyorum. Eğer videonuzu izleyen insanların yüzde yetmiş beşi seksenden fazla Türkiye'nin dışında ülkeler geliyorsa, herhangi bir şahısla işbirliği yapmazsanız dahi sadece videoda gösterilen reklamlardan elde ettiğiniz kazançlar yetmiş beş bin abonesi olan bir kanalın son yirmi sekiz gününde kazandığı para yaklaşık bir senelik bir kanal dahi yurt dışında izlenme olarak aylık yüz yirmi bin T L seviyelerinde paralar kazanabilir. Tabii ki her işte olduğu gibi başarılı olacaksınız veya olmayacaksınız. Bu sizin başarınıza bağlı. Siz de çok ciddi paralar kazanacaksınız bu işle eğer çok ciddi giderseniz. Tabii garantisi yok. YouTube'da iyi yerler gelmek için aylarca içerik üretip bu işe ciddi vakit harcayıp başarısız da olabilirsiniz. Ama denemeden bilemeyiz. Peki hocam, iyi güzel, bize tavsiye edersin diyecekler, diyecek soru olursanız şöyle bir cevap verebilirim. Günümüzde özellikle döviz kurunun her ay yükseldiği bir bu dönemde tüm dünyada izleyebilecek videolar üretmeniz gerekiyor. Şu ana kadar tüm dünyanın ve en büyük YouTube içerik Üreticileri dahi globaldan izlenebilecek yeni kanallar açmayı düşünüyorlar. Ki onlar aylık dört yüz yüz bin liradan az para kazanmıyor. Artık neye ilgi duyuyor, duyuyorsanız, neyin başarılı olacağına inanıyorsanız o doğrultuda gidebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar YouTube'da, YouTube kanalımda sanat videoları paylaşıyorum. Videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.